Merhaba arkadaşlar, Edebiyat Hocam kanalına hoş geldiniz. 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin 1. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi sınav sistemimiz değişti. Artık yeni sınav sistemimiz var. Sadece açık uçlu sorular ve kısa cevaplı soruları kullanabileceğimiz bir sınav sistemimiz var. Biz de bu sınav sistemine uygun olarak size bir yazılı hazırladık. 10 sorudan oluşmaktadır. Arkadaşlar soruları kısa kısa inceleyelim. Son soruda kısa cevaplı soru sorduk. Onun dışında açık uçlu sorular sorduk. Arkadaşlar ilk sorumuzda hemen başlayalım. Türk Edebiyatı'nın dönemlere ayrılmasında kullanılan ölçütlerden 5 tanesini yazınız. 1 diyoruz arkadaşlar din değişikliği. 2 diyoruz lehçe ve şive farklılıkları. 3 diyoruz kültürel değişimler. 4 diyoruz coğrafi değişimler. 5 diyoruz sanat anlayışı. Evet arkadaşlar ilk sorumuzu bu şekilde bitirdik. Soruları çözerken arkadaşlar videoyu durduruyorum çünkü tek tek bunları yazarak sizin zamanınızı almak istemiyorum. Belki başka videolar izlersiniz, başka yerlerde farklı sorular görmek istersiniz. Bu yüzden de videoyu kısa tutmaya çalışacağım. Sadece anlatma kısımlarında videoyu devam ettireceğim. Yazma kısımlarında ise videoyu durduracağım, yazacağım. Daha sonra videoda siz onların cevabını göreceksiniz. İlk sorumuz bu şekilde. İkinci sorumuza geçiyoruz. 2. Türklerin tarihi boyunca kullandığı alfabeleri sırasına göre yazınız. Arkadaşlar Türkler tarihi boyunca Göktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin alfabelerini kullanmışlardır. Hemen bunları yazayım. Evet arkadaşlar ikinci soruyu da bitirdik. Göktürk, Uygur, Arap, Kiril ve Latin olmak üzere 5 tane alfabe kullanmıştır. Bu 5'inden 10 puan alırsınız. Üçüncü sorumuz, Türk Edebiyatı'nın ana dönemlerini yazarak üçüncü dönemi tablo olarak gösteriniz. Arkadaşlar Türk Edebiyatı'nın 3 ana dönemi vardır. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı ya da İslam etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Üçüncü dönem ise Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'dır. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nda 5'e ayırıyoruz. Tanzimat Edebiyatı, Servet Fünun Edebiyatı, Fecr-i Ati Edebiyatı, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet Edebiyatı olmak üzere 5'e ayırıyoruz. Hemen bunları yazıyoruz. Evet arkadaşlar ana dönemleri yazdık. Şimdi 3. dönemi yani Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın dönemlerini yazalım. Evet arkadaşlar 3. dönemi de yazdık. Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı, Servet Fünun dönemi, Fecr-i Ati dönemi, Milli Edebiyat dönemi Türk Edebiyatı ve Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı olmak üzere 5 dönemde inceliyoruz. Diğer sorumuza geçiyoruz. Eski Türkçe dönemde yazılan eserlerden 5 tanesini yazınız. Ya da eski Türkçe dönemde verilen eserlerden 5 tanesini yazınız diyelim ki Orhun kitabelerini de buraya ekleyelim.
Arkadaşlar eski Türkçe dönemi Türkçesini biz 5'e ayırıyoruz. Göktürk Türkçesi, Uygur Türkçesi ve Karahanlı yani Hakani Türkçesi olmak üzere 3'e ayırıyoruz. Göktürk Türkçesi döneminde biz Göktürk kitabelerini görüyoruz. Uygur Türkçesi döneminde Altın Yarığı görüyoruz, 8 Yükme'yi görüyoruz, Irk Bitiği görüyoruz. Karahanlı döneminde ise Divan Lügat Türk'ü görüyoruz, Kutadgu Bilig'i görüyoruz, Atabetül Hakayık'ı görüyoruz. Bu eserlerden 5 tanesini yazarız. Evet arkadaşlar, eski Türkçe döneminde yazılan ya da verilen eserlerden 5 tanesini yazdık. Göktürk kitabeleri, Altın Yaruk, 8 Yükmek, Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk bu dönemde verilen eserler. 5. sorumuza geçelim. 5. sorumuz arkadaşlar yazma konusuyla ilgili yazma kazanımlarını vermek için oluşturulmuş bir soru. Mehmet Fuat Köprülü'nün terazinin bir kefesine Türk Edebiyatı'nın tümünü, diğer kefesine de Dede Korkut'u koysanız yine de Dede Korkut ağır basar sözünden hareketle Dede Korkut hikayeleri üzerine 5 cümlelik bir paragraf oluşturunuz. Burada yazım ve noktalamaya dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu bir yorum sorusu. Siz kendinize göre bunu değerlendiriniz. Neden önemlidir? Neden Türk Edebiyatı'nın tümü bir yerde, Dede Korkut bir yerde ama Dede Korkut daha önemli? Bununla ilgili bir parça yazmamız gerekiyor. Yazalım arkadaşlar. Örnek bir parça oluşturalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir parça oluşturdum. Dede Korkut hikayelerinde Türk duyuş, yaşayış tarzı hakkında bilgi vermek. Oğuz Türkçesiyle yazılan bu eser o dönemin dil özelliklerini yansıtması bakımından önemlidir. Türklerin adet, gelenek, yaşayış tarzı, sosyal hayatı hakkında bilgi vermesi, burada bir yazım yanlışı yapmışız. Bu eseri değerli kılmaktadır. Kadına verilen değer önemlidir. Kadın kahramanların eşlerinin yanında savaşa girmesi, kadının toplum hayatının önemli noktalarında yer alabildiğinin göstergesidir. Hem İslamiyet öncesinin hem de İslami dönemin özelliklerini barındırması onu değerli kılan başka bir husustur. Evet arkadaşlar, yaptığımız yazım yanlışlarını da burada düzelttik. Devam ediyoruz. Altıncı sorumuz, halk hikayesinin iki özelliğini yazarak 3 halk hikayesi örneği yazınız. Arkadaşlar halk hikayenin en önemli özelliği nazım nesir karışık olması ve anonim olması, söyleyenlerinin belli olmamasıdır. Hemen bunları yazalım. 3 tane de halk hikayesi örneği verelim. Evet arkadaşlar, bir dedik nazım nesir karışıktır. Arkadaşlar anlatma kısımları nesirdir, yani düz yazıdır. Karşılıklı konuşma kısımları ya da kahramanların konuşma kısımları ise nazım yani şiir şeklindedir.
2. Söyleyeni belli olmayan anonim ürünlerdir. Arkadaşlar kim tarafından yazıldığını bilmiyoruz. Halk tarafından oluşturulan eserlerdir. Tabi söyleyeni belli olan halk hikayeleri de var ama genel olarak biz halk hikayelerini söyleyeni belli olmayan anonim ürünler olarak kabul ediyoruz. Sorumuzun devamında şunu diyorduk. 3 halk hikayesi örneği yazınız. Arkadaşlar Arzu ile Kamber'i yazabiliriz. Tahir ile Zühre, Kerem ile Aslı, Ercişli Emrah ile Selvihan, Yaralı Mahmut gibi halk hikayelerini yazabiliriz. Evet arkadaşlar, ben bu üçünü yazdım. Kerem ile Aslı, Tahir ile Zühre, Yaralı Mahmut, bunlar halk hikayesinin. Bunlar üç tane, bunlar halk hikayelerimizdir. Kesinlikle şuna dikkat edin. Yusuf ile Züleyha, Leyla ile Mecnun halk hikayesi değildir. Onlar mesnevidir. Yedinci sorumuza geçiyoruz. Mesnevi'nin özelliklerinden 5 tane yazınız. Arkadaşlar Mesneviler divan edebiyatının en uzun nazım biçimidir. Mesneviler İran edebiyatından edebiyatımıza geçmiştir. Mesneviler beyit şeklinde yazılır. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. Mesneviler aruzun kısa kalıplarıyla yazılır. Mesneviler olay anlatan, roman ve hikayenin yerini tutan tür olarak karşımıza çıkmaktadır. Yine arkadaşlar 5 mesnevi bir araya gelince hamse ortaya çıkıyor. Aynı zamanda divan edebiyatına ilk hamse sahibi sanatçımız Alişir Nevai'dir. Mesnevi yazan ilk sanatçımızsa Yusuf Has Hacip'tir. Kutadgu Bilig adlı eseri ilk mesnevi kabul edilir. Hemen bunları yazıyoruz. Evet arkadaşlar, yazdık. İran edebiyatından yani Fars edebiyatından edebiyatımıza, Türk edebiyatına geçmiş bir türdür. Divan edebiyatının en uzun nazım biçimidir. Beyit nazım birimi kullanılır. Her beyit kendi arasında kafiyelidir. A, A, B, B, C, C, D, D şeklinde ilerler. Aruzun kısa kalıplarıyla yazılır. Her beyit kendi arasında kafiyeli olduğu için beyit sınırlaması yoktur. Divan edebiyatının en uzun nazım biçimidir dedik. 5 mesnevi bir araya gelince hamsi olduğunu söyledik. Mesnevi için bunlar yeterli. Diğer sorumuza geçiyoruz. 8. sorumuz, yukarıdaki parçada ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla gelecek noktalama işaretlerini yazınız. Tepegöz'ün peri anası gelip oğlunun parmağına bir yüzük geçirdi. Arkadaşlar buraya nokta koyuyoruz. Büyük harfle başlamış. Oğul sana ok batmasın virgül, tenini kılıç kesmesin virgül dedi. Arkadaşlar burada oğul sana ok batmasın bir cümle, tenini kılıç kesmesin başka bir cümle. Cümleleri ayırmak için virgül kullanıyoruz. Buradaysa tırnak içerisine alınmayan alıntı ifadeleri nedeniyle buraya virgül koyuyoruz. Buraya getirdik, noktayı koyduk. Tepegöz Oğuz'dan çıktı, kesme işareti.
Virgül koyuyoruz. Sıralı cümleler oluşmuş. Bir yüce dağ vardı. Nokta. Yol kesti. Yine sıralı cümle. Adam aldı. Virgül. Büyük harami oldu. Nokta. Arkadaşlar yol kesti bir cümle. Adam aldı başka bir cümle. Büyük harami oldu başka bir cümle. 3 tane cümlemiz var. Cümleleri ayırmak için virgül kullanıyoruz. Neden noktalı virgül kullanmadık? Eğer yol kısmından sonra bir virgül olsaydı o zaman biz buraya noktalı virgül getirebilirdik. Ancak burada virgül olmadığı için, yani sıralı cümlelerin herhangi bir yerinde virgül olmadığı için birleşme noktalarına virgül getirmemiz yeterli. Yani nokta, virgül, virgül, nokta, kesme işareti, virgül, nokta, virgül, virgül, nokta şeklinde ayraç içine gelmeli. 9. sorumuz. Yukarıda yazımı yanlış olan sözcükleri bularak aşağıya doğrularını yazınız. Hafta sonu yapılan futbol turnuvası ikindi üstü başlayıp gece yarısına kadar devam etti. Arkadaşlar hafta sonu ikinci sözcüğe bakıyoruz. İkinci sözcük anlamını yitirmiş mi? Hafta sonu bir haftanın sonu mudur? Evet sonudur. İkinci sözcük anlamını yitirmemiştir. Bu yüzden ayrı yazılması lazım. Özellikle birleşik sözcüklere yer verdik. Çünkü 10. sınıfta yazım kuralları kısmında birleşik sözcükler ön plandadır. Futbol turnuvası ikindi üstü başlayıp gece yarısına kadar devam etti. Arkadaşlar alt ve üst ifadeleri eğer somut olarak yer belirtiyorsa ayrı yazılır. Ancak somut olarak yer belirtmiyorsa bitişik yazılması lazım. İkindi üstü dediğimiz zaman ikindinin üstü somut olarak yer belirtiyor mu? Hayır. O yüzden bitişik yazılması lazım. Yanlış 2 oldu. Başlayıp gece yarısına kadar devam etti. Herhangi bir sıkıntı yok. Yardımcı eylemle kurulmuş. Ses olayı olmadığı için ayrı yazılmalı. Turnuvanın hakemleri buna dayanamayarak sahayı terk etti. Arkadaşlar terk ettiler yardımcı eylemle kurulan birleşik bir fiildir. Ses olayı olmadığı için bunun ayrı yazılması lazım. 3 oldu. Olağan dışı bir şeylerin olduğunu öğrenen Hakem Kurulu Başkanı Sayın Adar Akyüz yurt dışı seyahatini bırakıp ülkeye döndü. Arkadaşlar dış ve iç ifadeleri ayrı yazılması lazım. Olağan dışı burada ayrı yazılması lazım. Yanlıştır. Bir şey, şeyler her zaman ayrı yazılır. Bir şeylerin kısmında bir ve şey şeklinde yazılması gerekiyor. Hakem Kurulu Başkanı doğrudur, bir ünvandır. Sayın, saygı ifadesidir. Adar Akyüz, yurt dışı, dış, iç ifadeleri her zaman ayrı yazılır. İçişleri, Dışişleri Bakanlığı hariç. Seyahatini bırakıp ülkeye döndü. Havalimanında havalimanı bitişik yazılır. Ayaküstü açıklama yaptı. Ayaküstü arkadaşlar somut olarak yer belirtmediği için bitişik yazılması doğrudur. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Açıklama yapan Akyüz şunları söyledi. Maçlar ard arda gelmiş. Arkadaşlar ard arda bir ikilemedir. İkilemeler ayrı yazılır. Art arda şeklinde olması lazım.
Hakemlerimiz yorgun düştükleri için sahadan çıkıvermişler. Çıkıvermişler kurallı birleşik bir fiildir. Kurallı birleşik fiiller de her zaman bitişik yazılırlar. Bitişik yazılması gerekiyor. Bu durumla ilgili genel kurulu toplayıp kamuoyuna açıklama yapacağız. Yapacağız değil arkadaşlar, yapacağız olması gerekiyor. Açıklamadan sonra arabasına binerek karayoluyla Merkez Hakem Kurulu'na gitti. Karayolu arkadaşlar yol ifadesi anlamını yitirmemiştir. İkinci sözcük anlamını yitirmediği için yollar zaten hep ayrı yazılır. Eğer anlamını yitirmemişse kara ve yolu sözcüklerin ayrı yazılması gerekiyor. Merkez Hakem Kurulu'na gitti diyor. Merkez Hakem Kurulu bir kurum kuruluş adıdır. Bu yüzden kesme işaretinin kullanılmaması lazım. Doğrudur. Şimdi arkadaşlar yanlış bulduklarımızın doğrularını aşağıya yazalım. Evet arkadaşlar, yazımı yanlış olan sözcükleri bulduk ve doğrularını yazdık. Hafta sonu ayrı yazılacak, ikindi üstü bitişik yazılacak, terk ettiler ayrı yazılacak, olağan dışı ayrı yazılacak, bir şeylerin ayrı yazılacak, yurt dışı ayrı, ard arda ayrı, çıkıvermişler bitişik, yapacağız, yapacağız şeklinde karayoluyla ayrı yazılması gerek. 10. sorumuza geçelim. 10. soru, aşağıdaki kısa cevaplı soruların karşılarına cevaplarını yazınız. 10 puan bu da. Her bir sorumuz 10 puan arkadaşlar. Madde başı 1 puan olacak şekilde bunları verdik. Zaten kısa cevaplı sorular. Edebiyatımızda hamse sahibi ilk sanatçı kimdir? Arkadaşlar edebiyatımızda hamse sahibi ilk sanatçı Alişir Nevai'dir. Arkadaşlar sınavda size sorulduğu zaman siz de bu şekilde yanına yazmanız gerekiyor. İslami dönem Türk Edebiyatı'nın ilk eseri ve yazarı kimdir? Arkadaşlar İslami dönemin ilk eseri Kutadgu Bilig'tir. Yazarı da Yusuf Has Hacip'tir. Batı Türkçesinin ilk devresi hangisidir? Arkadaşlar Batı Türkçesini 3 dönemde inceliyoruz. Birincisi Eski Anadolu Türkçesi, ikincisi Osmanlı Türkçesi, üçüncüsü ise Çağdaş dönem dediğimiz Türkiye Türkçesidir. İlk devresi arkadaşlar Eski Anadolu Türkçesidir. Divan Edebiyatı'na hangi Türkçe kullanmıştır? Arkadaşlar Divan Edebiyatı'na Osmanlı Türkçesi kullanmıştır. Roman ve hikaye türünün verildiği ilk edebi dönem arkadaşlar Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'dır. Yazılı edebiyat hangi eserle başlar? Arkadaşlar İslamiyet öncesini ikiye ayırıyoruz. Sözlü edebiyat ve yazılı edebiyat. Yazılı edebiyat Orhun abideleriyle başlıyor ya da Göktürk kitabeleri de diyebiliriz. İkisi aynı şey arkadaşlar. İslamiyet öncesi döneme ait sözlü ürünlerden saf, sago, koşuk, destandan bahseden ilk eser arkadaşlar Divan Lügat-ı Türk'tür. Memleket Hikayeleri, Gurbet Hikayeleri adlı eserlerin yazarı olan sanatçımız kimdir? Milli Edebiyat dönemi sanatçımız Refik Halit Karay'dır.
Servet Fünun döneminde mekan olarak nereler kullanmıştır? Arkadaşlar Servet Fünun dönemi hikayelerinde, arkadaşlar ben orayı düzelteceğim. Servet Fünun dönemi hikayelerinde mekan olarak İstanbul ve İzmir kullanmıştır. Orayı düzelteceğiz çünkü konumuz hikaye. Hikayeyle ilgili orayı düzeltmemiz gerekiyor. Dede Korkut hikayelerinin nüshaları hangileridir? Arkadaşlar iki nüsha yazılacak dedik çünkü kaynaklar 3 nüsha olarak gösteriyor. Hatta bir ders kitabımızda 5 nüsha yazıyor. Ancak genel olarak kabul edilen 2 nüshamız var. Birisi Almanya'da Dresden ve Vatikan'da Vatikan nüshası olmak üzere 2 nüshamız var. Son bulunan Türkistan Gümbet nüshasıyla nüsha sayısı 3 olarak kabul ediliyor. Ancak biz genel olarak 2 nüsha kabul edeceğiz. Çünkü ne MEB ne ÖSYM bununla ilgili herhangi bir soru hazırlamadı. 2 nüsha vardır diyeceğiz. Dresden nüshası, Vatikan nüshası. Artık öğretmenleriniz size nasıl anlatmışsa ona göre yapmanız gerekiyor. Evet arkadaşlar, sorularımızı bitirdik. 10 tane soru sorduk. Her sorumuz 10 puan. Arkadaşlar bu sınavın %70'i alınacak. Mesela 100 alırsanız 70 puan buradan gelecek. Daha sonra iki uygulama sınavına gireceksiniz. Bir tanesi dinleme sınavı %15'i. Diğeri ise konuşma sınavı, onun da %15'i alınacak ve sizin sınav notunuz e-okula girecek. Yani bu sınavdan 100 aldığınız zaman 70 puan kazanmış oluyorsunuz. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenirsiniz, abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.